Çarkıhece başlıyor. Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Oyunumuzun adı Çarkıhece. Birlikte oynamaya ne dersiniz? Şimdi kısaca oyunumuzu anlatalım. Ekranda gördüğünüz gibi sihirli bir çarkımız var. Çarkımız dönsün, heceler görünsün dediğimizde bu çark bize bir hece gösterecek. Ve hep birlikte heceyi tekrar edeceğiz. Heceleri bir araya getirince gizli kutulardaki sürpriz cümleyi bulmuş olacağız. Hadi o zaman vakit kaybetmeden başlayalım. İlk hecemiz geliyor. Çarkımız dönsün, heceler görünsün. İlk hecemiz E. Birlikte söyleyelim. E. Aferin çocuklar. Hem de iki tane E hecesi bulmuş olduk. Devam edelim. Çarkımız dönsün, heceler görünsün. Sıradaki hecemiz La. Tekrar edelim. La. Aferin çocuklar. Güzel. Yine iki tane la hecesi bulduk. Tebrikler. Ne diyorduk çarkı döndürmek için? Evet. Çarkımız dönsün, heceler görünsün. Ve sıradaki hecemiz L. Tekrar edelim. L. Aferin çocuklar. Çok iyi gidiyoruz ve yine iki hece bulduk. L. Tekrar edelim. L. Tebrikler çocuklar. Sürpriz cümlemizi bulmaya az kaldı. O zaman hep birlikte çarkımızı döndürelim. Çarkımız dönsün, heceler görünsün. Ve son hecemiz de El. Tekrar edelim. El. Tebrikler çocuklar. İşte sürpriz cümlemizi bulduk. Ela, lale, el, ele. Birlikte söyleyelim. Ela, lale, el, ele. Tebrikler çocuklar. Bir sonraki Çarkıhece oyununu merak ediyorsan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.